Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki.
Gaziantep'in kurtuluşunun yüz birinci yılı.
yüz bir yıl önce Gazi şehrimiz düşman işgalinden kurtuldu.
Antep savunmasında çocuklar, kadınlar, yaşlılar, gençler, bütün halk omuz omuza mücadele etmişti.
Şahin Bey, Şehit Kamil, Karayılan, Aslan Bey ve daha nice kahramanlar bu topraklar için şehit oldular.
on ay dokuz gün süren şerefli direnişin sonunda altı bin üç yüz on yedi şehit verildi.
Bizler o kahramanların torunları olarak her zaman bu topraklara sahip çıkacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi.
Ben Anteplilerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar sadece Antep'i değil, tüm Türkiye'yi kurtardılar.
Aklın Yolu Gaziantep projesi ekibi olarak tüm şehit ve gazilerimizi sevgi, saygı ve şükranla anıyoruz.